Geç insin göstersin. İnsin göstersin. İnsin göstersin.
İsmini göster yoksa infaz.
İsmini göstersin direkt. İnsin. İnsin ismini göstersin. Kaldır ya da ya. Kaldır.
İsmini göster.
Bir ismini göstersin, sıkıntı çıkacak.
İsmini göster. İsmini göster.
İsmini
İsmini göster.
sislesinler burayı. İyi değil o. O iyi değil. İyi değil o.
Tamam tamam bizden bizden.
Nereden aldın?
Bizden bizden.
Sislesinler burayı. Sislesinler.
Dedi dedi ismini dedi.
Sislesinler!
Sisle sisle sisle.
Sislesinler.
Sisle.
Oğlum sis atın lan! Canını fulle! Uyuma! İnme, ben in dedim değil. Kanka e, tek atmayanlar aramızda illaki vardır. Beni sebebi yapışalım. Şurada takip et butonu var. Tam tamına altı yüz yetmiş bir tane yeni takipçi gelmiş. Adamın dibisiniz. Şunu bir yapalım.
Kaldırdım kaldırdım.
Helal lan. Helal lan. Aferin lan.
Öğrendim öğrendim artık.
Alacağım o loot'u alacağım. Aşağıdaki loot'u alacağım. Bekle. O loot. İn. Sislesene. Sisle. Sisle sisle. Sisle tamam kanka çık. Tamam kanka çık. Sisle çık. Lan çık çık.
Ben sis atıyorum ben sis atıyorum.
Memo'cum çıksana aslan kardeşim.